Leyla xala, çıx görək, bilmişsən hüllədər. Nə o tülçülələ, hüslənmisən sən belə. Belədir Leyla xala. Kösk ağazdan daha. Bu tər yamaç, bu orman mənə qalıb atamdan. Qar, qar, nə? Gözü su dol burada. Gırr, gar. Şimdi, indi, indi üstün duracağım. Bir lokmaya mı öpteceğim? <laughs> Aparım satım çınarı. Gırr, gırr. Ne arasın? Geldim kesem sinarı Aparım satım barı <laughs> Bir bak müşara Sökülem ha sinara Türkçe ayamam Kesme sinarı dayam Balalarım lümeşti Kanatları gödekti Gar, gar. Yok Leylek Bela bir dakika yaramaz El atıram müşara Sekiram hatinara Aman tümçü telesme Dayan çınarı kesme Söyle neyim ki sen Çınarı kesmeyesin <laughs> <laughs> Şimdi ben diyene gelirsen Cavonda böyle bir şart çesek He Cüt balandan birisin Leylek sonra neyler işerek? Çift balamın birisi en büyüğün iri Ne diyorsun ay Kurnaz? Ana balayı kıymaz. Ögü yargiyar giyar yoksa kesilir çınar. Teyzen halalla Atıl alır, kaş, tez ol, tez ol vidalaş. Gar, gar. Dayan, aileyle senin gara taştır reyin. Bir bak gör neyini yersen, öz balanı verirsen bu yaramaz tülkiye.